Alo, selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Durumunuz nasıl? Çocuklar da iyiler. Eve döndünüz mü? İyi. Bizimkilerde bir şey yok değil mi? Akrabalarda ya da benim tanıdığım kimselerde, arkadaşlarda. He, Allah rahmet eylesin. Ben duymamıştım onu. Öncelikle depremde hayatını kaybeden bütün kardeşlerimize Rabbimden rahmet diliyorum. Akrabalarına sabır temenni ediyorum ve yaralılara da Rabbimden şifalar nasip etmesini niyaz ediyorum. Allah Azze ve Celle Bakara suresinde وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Andolsun ki sizi korkuyla, açlıkla, mallardan, canlardan, ürünlerden eksiltmekle imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele buyuruyor. Sesim geliyor mu? Kart bitmek üzere de o yüzden. Yani Allah Azze ve Celle dünyayı imtihan için yarattığından böyle olayların olacağını zaten daha önceden bize haber etmiş ve hatta yemin ifadesiyle bu olayın mutlaka olacağını bize bildirmiştir. Böyle bir durumda Müslüman olana düşen sabırdır. Elbette depremin maddi ve manevi sebepleri var. Maddi sebepler mesela fay hatlarının olması, binalarımızın sağlam olmaması gibi. Elbette ki bunlar üzerinde de durulacaktır. Ama manevi sebepleri de ihmal etmemek icap eder. Hiçbir şekilde manevi sebepler üzerinde durulmuyor. Toplumun Allah'a yönelmesini istemeyenler maddi sebepler üzerinde duruyorlar sürekli. Allah'ın elini ve hükmünü kapatmaya çalışıyorlar. İyi bilinmelidir ki her şey Allah'ın emriyle olur. Bir ağaçtan bir yaprak Allah'ın emri olmadan düşmez. Allah Azze ve Celle her yaptığı şeyi zahiri sebeplere göre yapar. Zahir sebepleri perde yapar. Kendisini göstermemek için ama aslında yapan kendisidir. Depremi irade ettiğinde fay hatlarını harekete geçirir mesela. Bir insan bir insana sopayla vursa, vuran sopayı görüp vuran eli ve vuran kişiyi görmezsek doğru görmüş olmayız. Elbette ki sebepler olacaktır ama sebepler birer bahanedir ve aynı zamanda Allah'ı perdelemek içindir. Yağmurun maddi sebeplerini görüp o sebepleri yaratanı görmemek körlüktür. Bir ordu zafer kazansa silahı, askeri ve diğer vesileleri görüp de kumandanı görmemek doğru olamaz. Elbette maddi sebepler üzerinde durulacak ama manevi sebepler üzerinde de durulmalıdır. Bu kasten İslam düşmanları manevi sebepler üzerinde durulmasını engellemeye çalışıyorlar. Siyasiler ve bilim adamları bu konuda devleti, hükümeti eleştiriyor haklı olarak. Ama hocalar hiç konuşmuyorlar. Hocalar da konuşmalılar. Allah'tan başkasından korkmamalılar. Manevi sebepler var dedim. Yani mesela günahların ve zulmün artması ve bunlara toplumun sessiz kalması Allah Azze ve Celle'yi öfkelendirir. O zaman işte Allah fay hatlarını harekete geçirir, bunun emrini verebilir. Ancak tabii şunu da söylememiz lazım. Peygamberler döneminde gelen azapla peygamber olmayan dönemde gelen azabın farkı var. Yani Peygamberler döneminde saflar ayrılmıştır. Bir peygamber vardır, ona iman edenler vardır, etmeyenler vardır. Ve Allah'tan peygambere vahiy gelir, iman edenleri ayırır, diğerlerine azap gelecektir çünkü. Ama peygamber olmayan dönemde böyle olmaz. Peygamber olmayan dönemde Müslümanlar da azaba uğrayabilir. Çünkü saflar ayrılmamıştır. Ortada bir peygamber yoktur ve Allah'tan haber alan birisi yoktur. Allah'tan bir haber gelmemiştir. Bu sebeple depremde ölenlere kötü, ölmeyenlere iyi denilemez. Ya da deprem olan bölgeler kötü, olmayan bölgeler iyi bölgeler denilemez. Böyle bir fark var. Bu farkı belirttikten sonra depremin manevi sebeplerini bir cümleyle söylemiştim. Günahların ve zulmün artması ve bunlara sessiz kalınması demiştim. Günahlar umumileşirse, toplum da buna sessiz kalırsa azap da umumi olarak gelir. Toplum Allah'tan korkmaz hale gelirse azap ile korkutulur. Korkmayanlar korkutulurlar. Korksak, Allah korkusu kalplerimize yerleşmiş olsa Allah Azze ve Celle böyle korkutmaları o zaman gerek görmez. Neden kafirlere değil de Müslümanlara tokat vuruluyor böyle depremlerle diye soruluyor bazen. Bunun cevabı öncelikle bir kere onlara da tokat vuruluyor. Onlarda da deprem oluyor, savaş oluyor, kasırga oluyor, sel oluyor. Onlarda olmuyor değil. Onlarda da oluyor. Onlar şirk içindedir ya da tamamen ilhat yani inkar içerisindedirler. Ayrıca şirkin cezası ebedi cehennem olduğundan bu dünyada mümkün olmaz. Çünkü dünya hayatı ebedi değildir. O yüzden en büyük günahın cezası sonraya bırakılmaktadır. Allah'ın azabı aynı zamanda ikazdır. Onlardan çok Müslümanlar ikaza muhtaçtır. Çünkü kafirlerin çoğu ikaza gerek görülmemektedir. Yani Allah Azze ve Celle kafirlerden çok Müslümanları ikaz eder, onları sırat-ı müstakime davet eder. Bazı kimselerin günahı sebebiyle neden umuma azap geliyor diye bazen sorulur. Günah umumileşmiştir o yüzden. Ayrıca günahkar olmayanlar da günahlara sessiz kalmakla günahlara ortak olmaktadır. Efendimiz bir hadiste ya iyiliği emrederseniz kötülükten nehyeder, sakındırırsınız ya da Allah öncekiler azap ettiği gibi size de azap eder. O zaman içinizdeki iyiler dua eder, duanıza icabet edilmez buyuruyor. Ve demek ki iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak bir toplumda kalmadıysa, çok azaldıysa, günahlar çoğaldıysa ve kimse bunları engellemeye çalışmıyorsa bu Allah'ın gazabını beraberinde getiriyor. Çocukların ve günahkar olmayanların azaba uğraması nedendir diye bazen sorulur. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor, öyle bir beladan sakının ki sadece içinizden zalimlere isabet etmez. Yani demek ki bazı günahlar zalim olmayanlara da isabet edebilir. Yani neden? Çünkü onlar da engel olmuyorlar. Belki kendileri direkt zalimlik yapmıyorlar, zulmetmiyorlar ya da günah işlemiyorlar ama onlar engel olmuyorlar. Engel olmaları mümkünken engel olmuyorlar. Eğer Masumlara ise azap gelmeyecek olsa o zaman imtihan biter. Herkes imana zorlanmış olur. İyilere azap gelmiyor, kötülere geliyor olsaydı o zaman imtihan biterdi. Musibete uğrayan masumlar bir nevi şehittirler. İnşallah bu kardeşlerimiz şehit sayılırlar Allah katında. Onlar için hayırlı olur. Ecel değişmez. Bunlar zaten öleceklerdi ama belki başka türlü öleceklerdi. Bunu şunun için söylemiyorum. Yani önlem almamış olanlar hiçbir günahı yoktur manasına söylemiyorum. O ayrı bir mesele. Önlem tabii ki almak zorundayız. Son olarak şunu söyleyeyim. Depremden maddi enkazlardan bir insanın kurtulması ne kadar sevindirici. Aynen onun gibi manevi enkazların ve günahların içinden bir insanın kurtulması.
Depremden, maddi enkazlardan bir insanın kurtulması ne kadar sevindirici. Aynen onun gibi manevi enkazların ve günahların içinden bir insanın kurtulması, onun kurtuluşuna ve hidayetine vesile olmak da o kadar, hatta daha fazla sevindirici olmalı. Çünkü sonuçta herkes ölecek, ölümden kurtuluş yok ama iman üzere ölmek, ebedi hayatı kazanmak için şarttır. O halde bugün deprem bölgesindeki insanlarımızı maddi enkazlardan, yarın da tüm insanlık alemini manevi enkazlardan kurtuluşuna vesile olmaya gayret göstermeliyiz. Depremde özellikle çok sayıda yakınını kaybeden ve bu yüzden sabretmekte zorlanan kardeşlerime derim ki, ecel bir tanedir, iki ecel yoktur. Münafıkun suresinin son ayetinde bir nefsin eceli geldiği zaman Allah hiçbir nefsi ertelemez buyurmaktadır. Yani deprem olmasaydı da onlar o vakitte öleceklerdi. Deprem ile öldükleri için inşallah bir nevi şehit sayılacaklardır. Bunu düşünerek rahatlasınlar. Ayrıca deprem gibi büyük olayların birçok hikmeti vardır. Bunlardan bazıları toplumun Allah'ı hatırlaması ve ona yönelmesini sağlamak, günahlardan uzaklaştırmak, dünya sevgisini azaltmak, fedakarlığı ve yardımlaşmayı öğretmek, şeytan tarafından Allah'ın rahmetiyle aldatılan insanlara Allah'tan korkmak gerektiğini de öğretmek gibi hikmetlerdir. Bu hikmetlerin gerçekleşmesiyle toplu olarak Allah'a yönelir, hayatımızı değiştirir. İslam medeniyetini ister hale gelirsek kayıplarımızdan dolayı üzüntümüz azalacaktır. Alparslan Kuytul Hocaefendi.